Pekala. Şimdi Newton'un yöntemini ve nasıl kullandığını kim açıklayabilir?
Lineer olmayan denklemlerin çözümünde kullanılabilir mi?
Çok etkileyici. Bu gerçekten güzel. Yani bu beni çok etkiledi. Özellikle dersimde birinin lineer olmayan denklemler demesi. Şimdi pekala. Biri bana gerçekten bilmediğim bir şey söylesin. Kimse var mı? Sınıf? Kimse var mı dedim. Evet sınıf.
Newton yöntemi çalmış mı?
Anlayamadım.
Yöntemi çalmış mı? Joseph Raphson aynı yöntemi Newton'dan 50 yıl önce bulmuştu. Ve başlangıç değeri gerçek sıfırdan çok uzaksa yöntemi işe yaramaz.
Affedersin. Adın nedir?
Ben Campbell.
Ben. Ben Campbell bizlere bu yöntemin asıl sahibinin Joseph Raphson olduğunu söylüyor. Eğer bu doğruysa neden adamın hakkını vermedik ki? Çünkü Newton'un yayıncısı daha iyiydi. Pekala. Şimdi Ben'e fazladan bir şans verelim, olur mu? İsmi de şu olsun. Konuk yarışmacı problemi. Ben diyelim ki bir yarışmadasın ve üç kapıdan birini seçme şansına sahipsin, tamam mı? Şimdi bir kapının ardında yeni bir araba var. Diğer ikisinin ardında keçiler. Hangi kapıyı seçerdin ben? Söyle.
Birinci kapı.
Birinci kapı. Ben birinci kapıyı seçti. Pekala şimdi. Bu arada yarışmanın sonuncusu kapıların ardında neler olduğunu biliyor. Diğer kapıyı açmaya karar veriyor. Diyelim ki adam üçüncü kapıyı seçiyor. Kapının ardında bir keçi var. Şimdi ben. Yarışmanın sonuncusu şöyle diyor. Ben birinci kapıda mı kalmak istersin yoksa ikinci kapıda mı kalmak istersin? Şimdi hangi kapıyı seçeceğin sana bağlı, öyle değil mi?
Evet.
Bekle. Unutma. Sunucu arabanın nerede olduğunu biliyor. Yani sana oyun oynamadığını, psikolojini etkileyip sana keçiyi seçtirmek istemediğini nereden biliyorsun?
Bunu pek umursamazdım doğrusu çünkü benim seçimim istatistik temelli, yani olasılık yüzdesi.
Olasılık yüzdesi mi? Ama sana basit bir soru sormuştu, öyle değil mi?
Evet ve bu her şeyi değiştiriyor.
Hadi bizi aydınlat.
Bana bir kapı seçmem söylendiğinde doğru kapıyı seçme olasılığım %33.3'tü ama kapılardan birini açıp sonra yine seç dediğinde ve kapımı değiştirdiğimde olasılığım %66.6'ya yükseliyor. Yani evet, ikinci kapıyı seçerim ve fazladan verdiği %33.3 için de teşekkür ederim.
Çok doğru. Şunu unutmayın. Hangi kapının açılacağını bilmiyorsanız bu olasılığı hep aklınızda tutun. Şimdi pek çok insan kapıları değiştiremez. Sebebi paranoyadır, korkulardır, duygulardır. Ama Bay Campbell duyguları bir kenara koydu ve basit bir matematikle altına yepyeni bir araba çekti. Ki bu kampüste bir keçiyle dolaşmaktan daha iyidir. Pekala çocuklar, bugünlük bu kadar yeter. Sınav sonuçlarınız masada duruyor. Çıkmadan önce alabilirsiniz.
Ama çok iyi bir öğretmen.